Merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle çok sık sorduğunuz bir soru hakkında biraz konuşalım istedim. Süreçteki duygu değişiklikleri. Bana yazdığınız mesajlardan çok fazla şunu görüyorum. Süreçte duygu değişiklikleri yaşıyorsunuz. İşte korkuluyken işte sıkıntılı oldum, sıkıntılıyken mutsuz oldum. Arkadaşlar bunlar çok normal şeyler. Bu bir süreç. Hani arabaya binersiniz de bir yere gitmeniz gerekir ama arabaya bindiğiniz anda orada olamazsınız. Yolunuzda köyler vardır, şehirler vardır, ne bileyim duraklar vardır. Bunları geçe geçe gidersiniz. Bu belli bir süre alır. Yaşadığınız süreçte böyle duraklarınız var. Yani kaygılıyken bir anda sıkıntılı olabilirsiniz. Sıkıntılıyken bir anda endişeli olabilirsiniz. Ee, endişeliyken korku dolu olabilir, korku doluyken mutsuz olabilirsiniz. Bunların hepsi birer duygu. Ee, bunlar normal şeyler. İlk önce bunları normal olarak kabul edin ve bunlardan korkmayın. Bu süreçte zihninizin, aklınızın daha önceden tecrübe ettiği, denediği, bildiği ve size uyguladığı duygulardır. Tek farkı sizin bunlara odaklanmanız, bunları ön plana almanız, ön sırada yer vermenizdir. Daha önceki hayatınızda hiç mi korkmadınız? Daha önceki hayatınızda hiç mi sıkıntı duymadınız? Daha önceki hayatınızda hiç mi endişelenmediniz? Bir düşünün şimdi. O sıkıntı, o endişenin şu andaki sıkıntı ve endişeden farkı nedir? Ben söyleyeyim. Fazla odaklı olmanız. Tek fark bu. Duygu hala duygu, his hala his, düşünce aynı düşünce. Fakat siz buna o kadar çok bekçi kesildiniz ki bununla oturup bununla kalkar hale geldiniz. Bu şekilde de tüm dikkatinizi bu duyguya verdiğiniz için azaldı mı, çoğaldı mı, gitti mi, gidecek mi dediğiniz için de bunu ön plana alıyorsunuz ve bununla yaşıyorsunuz. Arkadaşlar süreçteki duygu değişiklikleri normaldir. Ben de süreçteyken ki biliyorsunuz ben bitireli çok oldu. Ben de süreçteyken bu duygu değişikliklerinin tamamını yaşadım. Bir gün kendimi çok mutsuz hissederken diğer gün çok kaygılı, diğer gün çok sıkıntılı ve diğer gün korkulu hissettiğim zamanlar oldu. Ve bunların duygu olduğunu anladığım an her şey yoluna girdi. Arkadaşlar duyguları üreten biziz. Aklımızla üretiyoruz. Geçmişteki yaşadığımız tecrübeler, deneyimler, olaylar, gördüğümüz şeyler bu duyguları üretmemizdeki en büyük araçtır.
Şimdi size biri isim koymuştur bu duygular hakkında. Anksiyete falan demiştir. Siz de buna takılmışsınızdır. Zihniniz ister istemez hastalıkla ilişkilendirir. Arkadaşlar, duygunun azı çoğu bir hastalık değil. Yani İzzet Güllü Hoca bunu on yıldır bağıra bağıra anlatamadı. Anlattı. Birçok insan anlattı. Anlamak isteyen de anladı. Şimdi sıra sizde, bunun sadece duygu olduğunu anlamak zorundasınız. E ben bundan nasıl kurtulacağım? Nasıl kurtulacaksın? Birincisi, sabırlı olacaksın. Her şeyden önemlisi. İki, hasta olmadığına inanacaksın. Sen bir hasta değilsin. Üçüncüsü, bugüne kadar zihninizdeki psikolojiyle elde etmiş olduğunuz tüm kirli bilgileri unutun. Yepyeni bilgilerle donanın. Bunun hastalık olmadığıyla ilgili. Bunun sadece duygulu olduğu, duygu olduğu hakkındaki e, bilgilerle ilgili. Zaman içinde geçeceğiyle ilgili. Zihniniz eninde sonunda dönüşecek. Fakat görüyorum yazdıklarınızdan e, toplum içine çıkamıyorum, şuraya gidemiyorum. E, daha önce yaptığınız şeyleri yapamıyorsunuz. Neden yapamıyorsunuz? Duygu ayağınızı mı bağladı, elinizi mi çekti, belinize mi dolandı, ne oldu? Sadece odaklandınız. Öyle olumsuz odaklandınız ki duyguların, daha doğrusu düşüncelerin olumsuzu veya olumlusu olmayacağını unuttunuz. İzzet Hoca'nın çok güzel bir lafı var. Olumlu dediğiniz duygular beyne gelecekte, olumsuz dediğiniz duygular veya düşünceler böbreklere mi gidecek arkadaşlar? Hepsi buraya gelecek. E o zaman sorun ne? Sorun sizin bunları problem olarak görmeniz. Arkadaşlar, insanın hayatında başına her şey gelebilir. Zaten sıkıntısız, kaygısız bir hayat yok. Şöyle pencereden dışarıya bakın. Dışarıda gördüğünüz insanların tamamının hayatında sıkıntı da var, endişe de var, korku da var. Fark ne? Sizin gibi bunları alıp hayatlarının ortasına oturtmamışlar. Hani bir bebek olur, bebeği gözünüzün önünden ayırmazsınız ya, ne olur ne olmaz diye. İşte o duygular da sizin bebeğiniz gibi. Gözünüzün önünden ayırmıyorsunuz. Bırakın. Kendi kendine oynamayı bilsin. Yani e, ben süreçteyken yine İzzet Hoca'dan bahsedeceğim. Bir videosunda demişti ki şu duygularınızla kedinin fareyle oynamasını, oynadığı gibi oynamasını bilin. Ya çok şaşırmıştım. Böyle nasıl bir şey mümkün olabilir diye.
Ama gerçekten de bunu öğreniyorsunuz. Gerçekten duygularınızı istediğiniz gibi oynuyorsunuz. Yani mesela ben bugün istersem kendimi mutsuz hissedebilirim. Akşamüstü de çok keyifli hissetmek istiyorum dersem keyifli de hissedebilirim. Yarın biraz sıkıntılı olayım dersem sıkıntılı. Öbürsü gün aşırı neşeli olmak istersem çok neşeli olabiliyorum. E ben sizden daha mı zekiyim, daha mı akıllıyım? Değilim. Hepimiz aynıyız. Fark ne? Ben artık aklımı ön plana aldım. Bunu kullanmayı biliyorum. Allah'ın size verdiği en büyük nimeti, yani aklınızı kenara aldınız, bekletiyorsunuz. Arkadaşlar, yaşadığınız her şey duygu. Duygu insanlar hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Bunun farkında olun. Belki birazcık e, huzursal, ruhsal konforunuzu bozuyor olabilir ama size patolojik olarak, fizyolojik olarak hiçbir şey yapamaz. Süreçte duygu değişikliklerine girmeniz normaldir. Korkudan kaygıya, kaygıdan sıkıntıya, sıkıntıdan endişeye, endişeden takıntıya. Siz bunları önemsemezseniz her biri biraz kalır gider. Biraz kalır gider. Lütfen çok takılmayın duygularınıza, düşüncelerinize. İstedikleri gibi gelsinler. Merak etmeyin. Hepsi miadını doldurunca gidiyorlar. Yeter ki siz önemsemeyin. Önemsememek için ise doğru bilgiyle bilgilenin. Gerisi hikayedir. Bakmayın siz milletin bu kadar abarttığına. İnanın abartılacak bir tarafı yok. Sadece algı. Algıyı düzelttiğiniz anda, ki algı doğru bilgiyle düzelir, her şey sona erecek. Yeniden görüşmek üzere. Size hoşça kalın derken bir kere daha söylüyorum. Süreçte duygu değişiklikleri normaldir arkadaşlar. Panik yapmayın, takıntı yapmayın.